Erdem Yener. En bir tatlı, en bir karizmatik, bir de komik. Zordur öyle. Hem komik hem karizmatik olmak zordur. Ama kendisi bunu başarabilen tatlı bir insan.
Bak sen şu işi.
Ne haber?
Programın adı ne dedin?
Oo, Prikşın.
Ee, ne? Prikşın mı?
Oo, Prikşın. <laughs> Ne yapıyorsun?
Duruyorum sen.
Ben de duruyorum. Hepimiz duruyoruz. Bari durarken bir şeyler yapalım dedik.
Evet, oldukça durduk.
Durarken diye.
En mantıklısı durarken.
Ama duydum ki sen de oyun oynamayı çok seviyorsun.
Ben gamer'ım ya.
<laughs> Ben de. Ne oynuyorsun bu ara?
Geçti Bugünlerde Red Dead Redemption oynuyorum. İkincisiymiş. Birincisini hiç görmedim bile, hatırlamıyorum ama <laughs> sevdiğim bir oyun firması var, Rockstar Games diye. Reklam yapıyorum ama Rockstar diye sevdim.
Rockstar diye sevdin değil mi? <laughs>
G T A diye meşhur bir oyunları var. Onun işte görüntüsünü al, yerine bin sekiz yüz doksan dokuz e, Amerika görüntüsünü koy. Kovboyculuk, movboyculuk, haydutçuk.
Atın üstünde.
Ha. Atın üstünde hayatlar bugün.
<laughs> Ben de oyun oynuyorum.
<laughs> Öyle geçiyor. Ha.
Ama şey böyle işte tarla ek, şehir kur, böyle piramit, faro.
Ne o? Her an oynanabilecek telefondan.
Her an oynadı. Telefonumdakiler ayrı. Kelimelik oynuyorum. Onu zaten seviyorum.
Kelime, evet.
Öyle şeyler. Sen oynuyor musun kelimelik?
Oynuyorum.
Aa, oynayalım.
Oynayalım. Biz oynamıyor muyduk?
Tamam.
Oynuyor muyduk? Eskiden hiç oynamıyorduk.
Oynuyormuşuzdur da arada bir kaybetmişizdir birbirimizi. Öyle oluyor genelde.
Olabilir.
Kelime haznemizi geliştirdiğimiz çok entelektüel bir oyun diye.
Alıp elimize yakın gözlüklerimizi takıp uzaktan uzaktan
<laughs> Evet. Ay ay ay. Şunu ilk fark ettiğin an.
nan zende.
<laughs> Şunu ilk fark ettiğin an hislerini alabilir miyim?
Yok, o olmadı da.
Yaptın mı onu? Olmadı mı daha?
Yok, ben şaka olsun diye şey yaptım.
Ben de oldu o.
Oldu mu?
Ay şaka yaptın ama kaka oldu.
Ha. Oldu mu?
Evet oldu.
Hı.
Bir otel odasında göremeyip falan ne diye.
E benim de sıradadır ya, ne olacak? Yakın olmadı, uzaktan gördüm.
Kartal gibi gören gözler ne hale geldi.
E, ya şu bir e, geçiş, ona iknayım.
Evet.
Bu, bu bir şey.
Evet.
Yani bu bir level atladın demek. Yani ne zaman gelirim bilmiyorum ama yani evet.
Evet. Level. Böyle yaşla ilgili bir level oluyor. Bir de çok okumaktan gözlerimiz tabii herhalde şey oluyor zaman içerisinde ondan.
Ondan. Seninkisi okumaktan.
Okumaktan.
Herhalde.
Yaşa. <laughs> Buradan yürü gidelim.
Ya herhalde canım Allah Allah.
Başlıyoruz oyunumuza.
Hadi.
Burada soru bankamız var. Beş tane soru çekme şeyim var. Eğer çok eğlenirsen altı yedi de olabilir.
Hadi çekiyorum o zaman sana. Bize bir sırrını verir misin?
<laughs> Arkadaşlar programdan önce dedi ki bir cümlem var ama dedi onu bir projeyle ilgili, bir projeyle ilgili.
Ya bak bak.
Ya arkadaşım bak benimle uğraşma.
Bak ben sır vereceğim ama.
Ver.
Sır vereceğim.
Tamam.
Hangisini demedik şimdi yani o, o, o ayrı.
Evet ama bak o cümleyi de isteseymişiz ne güzel olurmuş ya.
Evet, o ayrı. Ee, sır e, yani pay, daha önce kimseyle pay.
Hadi. Kimsenin bilmediği bir şey söyle ya.
Evet, tamam. Okey.
Keyifli olsun.
Ergenken bir tikim vardı. on iki on üç yaşlarındayken. <laughs> Ee, çarşıya çıktığım zaman çok fazla araba oluyordu ya. İskenderun'da yaşıyorum. Hatay'ın plakası otuz bir. Ee, görünce e, tanıdık plakalara yapıyordum. Yabancı plaka görünce de yapıyordum. <laughs> Evet bu.
Bu nasıl bir tik ya?
Evet tik bu. Böyle.
Aa, tüküre öpe geziyor.
Böyle böyle <laughs> geziyordum yolda. Evet.
Peki şey mi hani bu böyle bir...
Öyle. O bizden o değil falan gibi.
Aa, ayrımcılığa bak.
Tabii. Ha seksist falan filan değil canım. Arabaya bak falan gibi değil.
Hayır ama yani plakaya göre ayırt etmek de.
Evet. Plaka, evet ya o bizden öbürü değil falan.
Hii.
Memlekette yabancı.
<laughs> Hiç böylesini duymamıştım.
<laughs> Çok saçma. Bir iki sene öyle takıldım. Nasıl bir şeyse.
Nasıl bir ruh hali lan o?
O bir obsesyon değil mi bu? Bir nevi.
Ne bileyim ben. Bu sırrı bizimle paylaştığın için çok teşekkür ediyorum.
Ya. Gene iyi geldim bu yaşlara, ben sana söyleyeyim.
Evet ya, öyle tüküre öpe.
Tükürüyor.
<laughs> O ne?
Ya insanlara karşı olsaydı, mesela sarışınları öp, esmerleri sokakta
Öbürüne tükür. Çok dayak yerdin söyleyeyim.
kesin aşırı dayak ya. Bu en azından araba ekseninde kaldı. Yani neye baktığı belli değil çocuğun. Falan diye geziyor çocuk. Hislerini dinler misin? Dinlemediğine pişman oldu mu? Ya da dinlediğine. Genelde hislerimi dinlerim. Ama ee, şöyle ki yani atıyorum bir işle ilgili bir karar vermem gerekiyorsa evet hislerimi dinlerim.
Bir patlaklı oldu mu?
Ama süreç dahilinde işle ilgili öğrenebileceğim her şeyi öğrenmeye gayret ederim. Ya oturup sadece hislerimle hareket etmem.
Hmm. Tabii. Ama senaryoyu okurken söylüyor ya içinden bir ses.
Ama
Olur lan bu. Ya da olmaz ya bu.
kesin kesin hisle.
Ha.
Kesin hisle e,
Peki patladığı oldu mu?
ya düşersin kalkarsın da e, hislerini dinliyorsan eğer orada kıymetli olan süreçtir.
Ulan.
Bence hislerini dinleyen herkes kazanır.
Güzel.
Bakış açım odur.
Aa, ne güzel, ne güzel yuvarladın şeyi, konuyu.
Her zaman evet. Ama öyle yani histe sonuç değil süreçtir önemli olan.
Güzel. Doğru söylüyorsun.
Issız bir adaya gitmeye karar verdin. Sadece bir sırt çantan olacak.
Ha.
İçine koyacağın yedi malzeme.
Evet.
Ha yedi. Yedi çok.
Yani bir yere giderken aslında ihtiyacın olan temel şeyler yedi taneymiş. Onun dışında hiçbir eşyaya ihtiyacın yokmuş.
Ha.
Senin o yedi şeyi merak ediyorum.
Ee,
Farkındaysan ıssız bir adada kalsan demiyor. Gideceksin, kararlısın.
ha, gideceğim. Çorap.
Ha, atlet.
Çorap. Çorap önemli.
<laughs> Tabii, çorap çok önemli.
Çorap, don. Bunlar stoklu olmak zorunda.
Tamam, üçer tane verdik.
O yüzden birer sayalım onları.
Onu birer sayıyoruz. İki etti, evet.
Şort.
Tamam.
Bir tişört yeter bence.
İki olsun be.
Hadi ya hadi iki olsun.
Ha.
Yine birer mi sayıyoruz onu?
Bir, bir sayıyorum, evet.
Ee, hadi diş fırçası olsun.
Ha, yaşa bak, onu söyledin.
Cep telefonu olsun. Oluyor mu cep telefonu?
Nereye takacaksın şarjı?
E, şarj da olsun, olmuyor mu?
Olur. Oldu, yedi. Oldu mu?
Yedi. O, e, tamam yeter.
Tamam. Ne ama hiç ne İsviçre çakısı aldın, ne bir şey aldın. <laughs> Telefonu mu yiyeceksin?
Bak YouTube'da e, Ne o?
Bir.
Agriculture Technologies diye bir kanal var. Açar ona bakarım.
Telefondan bakarım. <laughs> Doğru söylüyorsun.
Nasıl ateş yakılıyor?
Doğru söylüyorsun.
Nasıl bilmem. Her şeyi çözerim.
Muz yapraklarından nasıl dolma yaparım?
İnanılır şey değil. Yani her şeyi söylüyor sana.
Evet. Doğru.
Ve çok basit. Adam kendinden her şey. Hem kimyager hem mühendis. Yani eski insanlar öyleymiş. Artık biz hiçbir şey bilmiyoruz.
Hele şimdi hiçbir şey bilmiyoruz.
Yok. Bizim yerimize biliyorlar.
Telefon var ya, ay dur sorayım bari diye. Kafa geç.
İşte ben de o kafa.
Durduk kafa. Telefon akıllandı.
Dur.
Biz
Celebrity crush'ın var mı? Hmm. Celebrity crush e, bizim jenerasyonda e, Janset Paçal birinci sırada gelirdi de.
diye böyle. <laughs> Hadi benim dışında hadi. <laughs>
Celebrity crush.
Yerli yabancı hiç fark etmez. İstiyorsan ikisini de söyle.
Tabii çok küçüktüm ama e, ben ağır Michael Jackson fanıydım falan filan bilmem. Onunla da bir yere takılıyordu. E, o zamanlar çok beğenirdim Brooke Shields.
Aa, aa güzel kız.
Tabii Liv Tyler çok e, dayak atanı oldu.
Tabii.
Onları sayabildim.
Sen böyle bebek surat.
Ama beğeni yani bende hiç şey olmadı. Onunla evleneceğim falan gibi öyle manyaklık gibi değil de akıllı daha böyle.
Ha.
Hani beğendim onları yani.
Ha, daha tatlı. Güzel kız be. Allah sahibine bağışlasın tadında.
Güzel. Allah sahibine başlasın. Aşk sende nasıl yaşanır vay be.
Hay be bak.
Biraz konuşacağız.
<laughs> Haydi bebeğim.
<laughs> Yok be.
Evet. Haydi. Nasıl bir aşıksın sen?
Aşk. Kadınımı memnun ederim falan böyle.
<laughs> Ha mesela en uzun ilişkin ne kadar sürdü? Şimdi bu, buradan yola çıkarak.
Ee, üç yıl mı, dört yıl mı? üç falan olsa gerek. Bir de bir sayı bilmiyorum, bitince hep böyle bir e, sürünme, uzun ilişkiler öyle bir şey olur ya, onu saymak gerekiyor mu bilmiyorum ama bir o kadar o kadar bilemedim.
Kitlerin... Ha tabii oluyor. Bilmiyorum, o da ilişkiye dahil mi acaba? Bak o da güzel.
E çünkü dahilmiş gibi de ya o zaten e, aynı sevgilinle e, artık sevgili olmayıp sevgiliymişçesine bir süre daha legal hata yapma süreçleri var ya böyle bir.
Tabii. Evet.
E, yani kendi aşık olduğun insanla kötü kötü one night stand yapıp sonra üzüldüğün e, saçma dönemler. Şimdi o dahil mi hariç mi? Geldi çıkar onu ondan.
Da, dahil hadi.
Dahil diyelim o zaman öyleli oldu.
Tabii.
Genelde şeyim ya, e, yapı itibariyle de evci bir tipimdir, kapalıyımdır biraz. Mahremine düşkün biriyim. İlişkim olunca da biraz öyle davranıyorum. Öyle davranıyorum derken artık biz şey evde oturalım böyle mal gibi değil de.
<laughs> Sen de dizini kır evinde otur. Ha, ha.
Ha yani zaten ben çok evciyim diye biraz öyle de oluyor da olabilir yani, emin değilim. Birazcık da unuttum be çocuklar. Yani o kadar çok zaman oldu ki.
Vay be. En son ne zaman sevgilin oldu?
E oldu kaç sene oldu yani. Bir herhalde dört beş.
Bekarlık sultanlık tadında mı takılıyorsun yoksa?
E yani memnunum genel olarak halimden.
Aa.
E, ama bütün yakın arkadaşlarım evlendi. E, o çok çirkin.
Aman o çok gıcık oluyor ya.
Hepsinin çocuğu oldu bir de yani.
Ay o daha da çirkin. <laughs> Şaka şaka.
Böyle eşimin dostumun yanında Filipinli bakıcı gibi geziyorum onlarla.
<laughs> Ya değil mi? Değil mi?
Evet ya duruyorum bir de sen bekarsın diye hep ezik böyle masanın kenarında, düğünlerde masanın üstünde yatan çocuk gibiyim böyle sürekli, anladın mı?
Ay sorma ya.
Atıl böyle.
O kadar iyi anlıyorum ki seni ya.
Ee, arkadaşımı arıyorum hadi görüşelim diye, bir sorayım falan filan diyor. Onlarda da zaman içerisinde çözdüm. İşine geleni gelmeyen bir şey olursa karısına soruyor. Çünkü o zaten o karar veriyor oluyor.
Ha.
Çünkü çocuk var.
Tabii.
Artık o şey değil yani, o kıskançlık bırakması bırakmaması değil.
Bahaneleri de hazır.
İş var. Yani hani işe göre bırakıp bırakmama. Yani işte bakıcı bilmem kaçta çıktıysa o zaman o iş yükü paylaşılması gereken bir takım şeyler var.
Hmm.
Dünya değişiyor benim bilmediğim şekilde.
Ya da tabii tabii çok acayip.
E, dolayısıyla biraz e, taca çıkmış olmanın verdiği bir eziklik var. Yoksa halimden çok da e, memnuniyetsiz değilim yani.
Ya benim şey dediğim var çocuklara. Ulan anne babanızla aramı bozdunuz. Sizin yüzünüzden görüşemiyoruz falan diye.
Ha, falan.
Ya çocuk tuhaf tuhaf bakıyor ama öyle yani. Hepsine gıcığım.
Ya genel olarak memnunum, evet.
<laughs> Seviyorum, seviyorum. Hepsini seviyorum da azıcık gıcığım yani.
Seviyorum ama yani aynı dünyaya benim de girmem lazım galiba survive edebilmem için, yoksa zor geçecek.
Üf. Var mı öyle bir aday peki?
E, yok ben de sadece ya, olursa olur.
Olur ama diyorsun yani. <laughs> Olursa olur.
Yani bir kovalamam yok. <laughs> Öyle bitmiş cümle.
Ne? Bitmiş. Kaç tane soru çekmişim? Bak bakayım.
Bakayım, o beş tane çekmişim.
Çekmişiz misin?
Hadi bir tane daha çekeyim.
Hadi bir tane daha çek. Sevdi çocuk bu bölümü.
Hmm. Hmm. Büyüdüğünü ilk nasıl anladın? Ne hissettin?
Ulan çok acayip sorularımız var be.
Hmm, güzel sorular. Çarpıcı ama bu acıklı bu şey eğlen.
Bu acıklı evet.
Büyüdüğümü ya galiba işte İstanbul'a geldim e, iki bin üçte. Ondan sonra işte müzisyen olmak istiyorum. E, yeni bir yarışma programına katılmışız. Gelmişim işte burada Kedi Müzik'te e, Ender Akay'a, Sunay Özgür'e, Tanju Eren'e çıraklık etmeye çalışıyorum falan filan.
Ay.
Orada takılıyorum. E, bir yandan da bir film prodüksiyon şirketinde e, çalışıyorum. E, oradan harçlık kazanıyorum. Kalanını da Kedi Müzik'te takılıyorum işte, müzik yapıyorum. Orada olmak istediğim için varım. Yani bir beklentim de yok. Zaten bunlar da gel biz de işe gir dedikleri de yok. Dolayısıyla bir yerden de para kazanmam lazım. E, kazandığım para tabii ki yani üç kuruş değil. E, o zaman e, o e, film şirketinin gece bekçisinin evine yerleşmiştim. O e, geceleri evde yok. Ben gündüz evde yokum falan filan.
Tamam güzel.
Öyle bir süre iki gün evden dışarıya çıkamamıştım. O zaman anlamıştım. <laughs> Başlasam ya çok kötü. O zaman çünkü evden çıkacak param da yoktu.
Paran yoktu.
Evet. İki gün orada kalmak zorunda kaldım.
Kumbaradaki yirmi beşlikleri beşlikleri çıkaramadın.
O da yoktu.
O da yok.
Muhtemelen bir para üstünü falan almışım zaten. Ya iki buçuk saat sürüyordu stüdyodan oraya yürümek.
Çok acayip bir şey değil mi?
Evet.
Vay arkadaş.
Ama yılmadık.
<laughs> Yılmadık, buralardayız.
Yılmadık.
Bence o zorluklar zaten daha iyi geliyor insana. Her şeyi hazır bulunca bir kıymet bilmiyor oluyorsun ya.
Yani e, ya içindeyken çok çirkin. Yani o zaman gerçekten o süreci mesela bugün de benzer zor durumlara sahip bir e, genç arkadaşla karşılaşırsam ona geçer bugünler falan demekten imtina ediyorum aslında.
Tabii. Tabii canım.
Çünkü yaralayıcı o. İçindeyken tatsız abi. Yani kimse bugünler sana ileride çok iyi gelecek falan değil mi?
Evet, evet, evet.
Boğasın gelir yani.
Tabii canım.
Bunun iyi gelecek bir hali yok yani.
Akıl vereceğine para ver arkadaşım.
Evet. Aynen öyle.
<laughs>
Ama harbiden yıllar sonra e, bunun ekstra güç verdiğini e, tecrübe ettim. Ne olabilir ki lan falan gibi bir tavrı getiriyor bu insana. Hani tamam öyle mi oldu?
Ya da öyle bir durumda nasıl yaşayabildiğini görüyorsun.
Hallederiz.
Yine survive edebildiğini görüyorsun.
Aynen öyle.
Başa çıkabildiğini görebiliyorsun. Enteresan yani.
Yaptım gene yaparım duygusu çok iyi çünkü.
Ay çok teşekkür ediyorum paylaştığın için.
Evet. Anne. Peki.
Dört kelime. İki, ke- ikincisini anlatıyorsun. Dört. Bir. Bir daha söyle ya. Dur bir dakika. En en baştan başlıyoruz. Dört kelime. İkinciyi anlatıyorsun. Bu ne lan? Dört işte.
Hı.
Dört.
Heh.
Ha. İkinci kelime dört.
Heh.
Tamam. <laughs> Nihayet biraz anca anlıyor çocuk.
Ee,
Üçüncüsü köşe. Dört köşe. Sevinçten dört köşe olmak. Değil. Sevinç değil. Bu birinciyi mi anlatıyorsun? Mutluluktan, rehavetten. Dur nedir lan o?
oh, oh.
Rahatlık. Sefa.
Kösmümü de yemişim.
<laughs> Dört köşe.
O ruhu da gömmüşüm.
Dört köşe. Sevinçten, mutluluktan, rehavetten, keyiften, keyif, keyiften dört köşe olmak. Oldu mu? Oldum. Olmuş.
Hayır hayır. İlk kelimeyi
Keyiften, keyiften,
ben
keyiften dört köşe.
başka bir şeyden dört köşe olmak. Çok benzer. Keyif.
Ha keyiften değil, keyif değil mi?
Fin, keyiften değil.
Ha keyiften değil, dur.
Rehavet sonucu olsa sürece ne anlam verirsin?
Zevkten.
Heh.
Ay zevkten dört köşe olmak. Ay çok teşekkür ediyorum. Kolonyamız var mı hemen dökelim. <laughs> Güzel.
Anlatıyorum bir tane daha.
E, tabii anlat. Aa ne güzel ya.
Karıştırayım şöyle.
Bir gaza gelmek böyle yaşasın.
Hı.
Bitse de gitsek demediğine göre iyi.
Hı. Hı hı.
Üç kelime. Birincisi.
Bak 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 bak.
Tavuk.
Utuk.
Yumurtladı.
Heh.
Yumurta.
Ha.
Yumurta birinci.
Hmm.
Ha. İkincisi.
Açmak. Kapı.
Hı hı.
Yumurta kapıya dayandı.
Tamam.
Dayanmak.
Yumurta kapıya dayanmak. Evet, bildin.
Yumurta kapıya dayanmak olur mu ya?
Yumurta kapıya dayanmak. Evet, yumurta niye kapı?
Cümle biraz ters olmamış mı?
İki.
Yumurta nasıl söylenir ki o?
Böyle.
Yumurtanın kapıya dayanması.
Yumurta kapıya dayan. Yumurta, he, şey.
Yumurta kapıya dayanmak. Olur mu? O böyle yabancı birinin Türkçe bilmiyormuş da anlatıyormuş gibi.
Yumurta kapıya da. Ama öyle gibi değil mi? Doğru söylüyorsun aslında. Ama hep öyle söylerler. Mesela deyimi anla, yumurta kapıya dayanmak.
Olmadı işte.
Olmadı.
Olmadı. Burada bir terslik var.
Yumurtanın kapıya dayanması aslında olayın kendisi.
Evet. Bence de. Bak burada bir şeyi de şey etmiş olduk.
Evet.
Gün yüzüne.
Atalarımız.
Ne oldu şimdi?
Atalarımız mı gerçi bunun? Bunun mesulü kim? Atalarımız mı? Atasözü de değil bu, deyim.
Bilmiyorum.
Yani atasözü olsa tarihte birine yükseleceğiz.
Söyleyen de belli değil. <laughs>
Yani bu bayağı anonim yani.
Yükleneceğiz. Günah keçisi de yok. Aha daha çekiyor. Ondan sonra çekme ama deyimler bitirdi.
Hı. Tamam, hepsini bir programda harcayacağım.
<laughs> Ne yapacaksın? İki. Birinciyi anlatıyorsun. Aa çok güzel. Saç. İçi. Saçın içi. Saç kıran. Bit.
Hayır.
Pire.
<laughs>
Dur bir dakika. Birincisi saç. Kafa. Kafa. İçi. Beyin. Evet. Bir beyin.
Evet.
İki. Beyin içmek. İçmek. Su.
Hı hı.
Beyin suyu. <laughs> Keşke ben de bileymişim deyimleri de kopya bütün salaklığım çıktı ortaya.
Hı.
İkinci.
Hayır. Bir, iki, söyle arka arkaya.
Beyin içmek.
Hayır.
Beyin suyunu içmek. Beyin suyu.
Hayır. Benim yeteneğim.
Beynini yemek.
Acı gülü.
<laughs>
Ha.
Neymiş ya beyin? Beyni bulanmak. Beyni sulanmak.
Ha be.
Aman be! Oh be lütfen. Ama bu ne ya?
Bravo.
Çok güzel anlattın.
Evet.
Ben anlayamadım. Çok iyiymiş ya.
Tam deyim oluyordu.
<laughs> Tam beynim sulanıyordu gerçekten.
Buldum.